Alışverişte kartlar yeniden dağıtılıyor. Enpara nokta com kredi kartı kart aidatı almıyor. Her ay üç adet tek çekim harcamanızı toplamda altı bin liraya kadar faizsiz ve ücretsiz sonradan taksitlendiriyor. Siz de hemen başvurun, kredi kartından güzeline sahip olun.
Enpara on yıldır bankadan güzeli.
Bayramları hep çok severiz. Gelsin diye gün sayar, günler öncesinden hazırlanmaya başlarız. Ama aslında bayramları sadece bayramlara da sığdırmayız. Memleketin her köşesinde kıran kırana maçlar döner de arife gösterilir, bayram gösterilmez rakibe. Kimi zaman da bayram havası eser tek bir hareketle. Sokaklar bayram yerine döner son dakika gelen golle. Bir de bizim mahallenin manavı Bayram amca var.
Tolga gel bakalım.
Çocukluğumdan beri her geçişte mutlaka bir elma tutuşturur elime.
Sağ ol abi. Eyvallah.
Yani aslında hayatta o kadar çok bayramımız var ki ne mutlu bize. Bundan sonra da her günümüz bayram, bayramımız kutlu olsun. Vakıfbank, daima seninle.
Her fırsatta memleketine gidenlerin enerjisi Milangaz Otogaz'dan.
Milangaz yanında, her şey yolunda.
Ticaretle uğraşanlar çok iyi bilir. İpek yolu bu topraklardan geçer. Burası yüzyıllardır ticaretin merkezi olmuştur. Şimdi de kazanmak isteyenlerin yolu Ziraat Ticaret yolundan geçiyor. Ziraat Bankası müşterilerine sadece bankacılık hizmeti vermekle kalmayıp mesafeleri ortadan kaldırıyor ve yolu ticaretten geçenleri ticaret yolu platformunda buluşturuyor. Üstelik ticari hayatı kolaylaştıracak yepyeni uygulamalar, kesin ödeme ve kolay kasada Ziraat'te. Tüm işletmelerimizi Ziraat Ticaret Yolu platformunda buluşmaya davet ediyoruz. Ziraat Bankası, bir bankadan daha fazlası.
Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel.
Eşsiz tasarım anlayışı ve kalitesiyle her tasarım bir Bellona klasiği.
And I'm feeling good.
Bu bayram BİM'de Von Madden çikolata kırk sekiz lira elli kuruş. Kahve Dünyası Lavi dolgulu çikolata kırk dokuz lira. Alpros İsviçre çikolatası altmış dokuz lira elli kuruş.
Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım. Unutma beni, unutama beni.
Bu bayramda o alın terini, o emeği unutamayız. Depremden etkilenen esnafımızı unutmayız. Bölgedeki bütün esnafımız kapılarını yeniden açsın diye Turkcell Pasaj'ın kapılarını sonuna kadar açıyoruz. Şimdi Turkcell Pasaj, afetlerden etkilenen illerimiz için Gönül Bağı Pasajı. Siz de bayram alışverişlerinizi Gönül Bağı Pasajı'ndan yapın. Bölge esnafımızın bu bayramını bayram yapın. Unutmak yok. Çünkü bize başka memleket yok.
Unutama beni.
Hayatına daha fazla smokin şıklığı katman için Kiğılı Smokin. Kiğılı, Türkiye'nin erkek giyim markası.
Migros'la Ramazan sofralarına Algida Maraş usulü lezzet. Algida'nın ustalık eseri Algida Maraş usulü dondurma daha yoğun süt ve bol Antep fıstığıyla yenilenen tadıyla on dört yirmi dört Nisan tarihleri arasında sadece elli dört lira doksan kuruşa Migros mağazaları ve ücretsiz teslimat seçeneğiyle Migros uygulamasında.
Migros size iyi gelecek.
Bugün Rexona ile gri tişört testi yapacağız. Yeni Rexona'nın üstün korumasını görelim bakalım.
Yeni Rexona'nın yetmiş iki saat kesintisiz korumasıyla kesintisiz hareket.
Kazanan Rexona.
Kesintisiz hareket, kesintisiz özgüven. Hayatın derbilerine derbi tıraşı gerekli. Derbi, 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 derbi. Sinek kaydı dedin mi adresi belli. Derbi, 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 derbi. Tıraşın derbisi, sinek kaydının ta kendisi. Derbi, derbi.
Yeni Cif Krem Sprey Limon. Yağ lekeleri ondan saklanamaz. Güçlü ve etkili yağ çözücü formülüyle asla çıkmam diyen yağ lekelerini söker alır, ovalama gerektirmez. Akıllı köpük teknolojisiyle yağ lekelerine derinlemesine hücum eder. Yemek hazırlanan her yüzeyde temizlik değişmez. Cif, olay lekeleri kolay çıkarır.
Bu Perşembe BİM'de Kumtel Beyaz Ankastre Set dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Philips elektrikli süpürge iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Braun Blender seti bin yedi yüz doksan dokuz lira.
Bu Ramazan Kahramanmaraş, Gaziantep, Malatya iftarlarını açacak. Türkiye'nin karnı işte o zaman doyacak. Hatay'da bir çocuk bir tebessüm edecek. İşte o zaman tüm ülke hep birlikte gülümseyebilecek. Adana'da, Kilis'te, Osmaniye'de Ramazan sohbetleri başlayacak. İşte o zaman herkes huzuru bulacak. Elazığ, Şanlıurfa, Diyarbakır, Adıyaman dua edecek. Tüm memleket amin diyecek. İşte biz birbirimize böyle bağlıyız. Bu gönül bağı. Bu Ramazan gene bir arada olacağız. Var gücümüzle, tüm kalbimizle çalışacağız. Elbet eskisi gibi huzurlu Ramazanlara kavuşacağız.
Kim demiş elektrikle her yere gidilmez diye? bin on sekiz kilometreye varan menzil, şarj kablosu gerektirmeyen teknoloji ve sessiz sürüş deneyimiyle yeni Nissan Qashqai e-Power, şarj kablosuz teknolojisiyle elektriğin eşsiz hali. Hemen denemelisin. Şimdi on iki ay yüzde sıfır faizli kredi veya nakit alım indirimi avantajıyla.
Arçelik Google T V'lerle seyir keyfinizi katlayın. Şimdi Arçelik sekiz serisi Google T V'lerle yüz binlerce içeriği dört K kalitesinde akıcı görüntü performansıyla izleyin. Kusursuz bir deneyim yaşayın. Şimdi Oliz uygulamasına özel altmış beş inç dört K Google T V on yedi bin altı yüz doksan dokuz lira yerine on altı bin yüz doksan dokuz lira. Üstelik bir yıllık T V Plus Premium üyeliği hediye. Detaylar arçelik nokta com nokta tr ve Arçelik mağazalarında.
Seversen mesafe tanımazsın. Mesafe tanımazsan sevmeye doyamazsın. Uzakları yakın eden, hayırlı Ramazanlar diyen bir selamdır bazen. Bazen bir bakıştır gönüllerin sofrasında, bazen bir gülüş sahurun ortasında. Hayırlı Ramazanlar Türkiye. Türk Telekom değerli hissettirir.
Bu bayram BİM'de Buono Dolce bütün fındıklı sütlü çikolata elli iki lira elli kuruş. Diamond fındıklı top gofret elli dokuz lira elli kuruş. Wolf Çikolatin sütlü çikolata kırk sekiz lira elli kuruş.
Hayatın derbilerine derbi tıraşı gerekli. Derbi, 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 derbi. Sinek kaydı dedin mi adresi belli. Derbi, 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 derbi. Tıraşın derbisi sinek kaydının ta kendisi. Derbi, derbi.
Kimsin sen göstersen, kimsin sen, kimsin sen? Hep akışta, tek bakışta, her halinle kim tam sen. Kimsin sen göstersen, kimsin sen, kimsin sen? Hep akışta, tek bakışta, her halinle kim tam sen. Kim, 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 kimsin sen?
Of! Ben bu paramı nasıl değerlendireceğim ya?
Ben sana ne kolayca anlatayım. Ne kolay Bono'da herkese yüksek faizi ve günlük kazancı var.
Ne? Ne kolay.
Bankacılığın yeni dili Ne Kolayca ile tanış. Ne Kolay mobili indir, paranı koşulsuz şartsız yüzde otuz faiz ve günlük yüksek kazançla Ne Kolay Bono'da değerlendir.
Ne kolay.
Bu Ramazan Kahramanmaraş, Gaziantep, Malatya iftarlarını açacak. Türkiye'nin karnı işte o zaman doyacak. Hatay'da bir çocuk bir tebessüm edecek. İşte o zaman tüm ülke hep birlikte gülümseyebilecek. Adana'da, Kilis'te, Osmaniye'de Ramazan sohbetleri başlayacak. İşte o zaman herkes huzuru bulacak. Elazığ, Şanlıurfa, Diyarbakır, Adıyaman dua edecek. Tüm memleket amin diyecek. İşte biz birbirimize böyle bağlıyız. Bu gönül bağı. Bu Ramazan gene bir arada olacağız. Var gücümüzle, tüm kalbimizle çalışacağız. Elbet eskisi gibi huzurlu Ramazan'da buluşacağız.